D E H B ve anksiyete ilişkisi genel bakış. İlk olarak D E H B ve anksiyetenin birbirleriyle oldukça güçlü bir şekilde ilişkili olduğunu biliyoruz. Çocuklukta D E H B'li çocuklar yaklaşık yüzde yirmi ila yirmi beş anksiyete bozukluğu geliştirme riskine sahiptir. Yetişkinlikte, yetişkinliğe kadar takip edildiğinde veya yetişkinlikte klinik uygulamalara kendi kendine başvuran yetişkinleri gördüğümüzde ilişkinin yüzde kırk beş ila elli kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Yani D E H B'li yetişkinlerin yarısı yetişkinliğe gelindiğinde bir anksiyete bozukluğuna sahip. Yani D E H B ile anksiyete arasında özellikle zaman içinde ve bu iki bozukluk arasındaki gelişimde bir şeyler oluyor ve buna daha yakından bakmamız gerekiyor. Bir dereceye kadar çift yönlü olan ilginç bir ilişki ama bundan birazdan bahsedeceğiz. Peki bir ilişki var mı? Açıkça yüksek eş tanı oranı var. D E H B'nin dikkat özellikleri. D E H B'de dikkat sorunları. D E H B'nin tabii ki kendi dikkat eksikliği semptomlarına yol açtığını anlayalım. Öncelikle dikkatin dağılması, ayrıca zayıf konsantrasyon, görevleri zayıf takip etme, unutkanlık, günlük olarak işleri halletmede sorunlar. Önemli, D E H B'nin dikkatsizliği öncelikle dışa yöneliktir. Birey çevresel olaylarla aşırı bağlantılıdır ve onlarla meşguldür. Bir an içinde göreceğiniz gibi bu önemli bir ayrımdır. Ve tabii ki D E H B, hiperaktif ve dürtüsel semptomlarıyla ilişkilidir. Bu D S M beşte bulabileceğiniz oldukça basit şeyler. Bilişsel ayrılma sendromu, Z D S. Şimdi hatırlamayabileceğiniz şey şu. D E H B'nin ayrıca başka bir dikkat bozukluğuyla yaklaşık yüzde elli örtüşme oranı var. Yani aynı değiller ama genellikle eş tanılılar. Ve o da bilişsel ayrılma sendromu, Cognitive Disengagement Syndrome, Z D S. Eskiden ne denirdi? Ağır bilişsel tempo, Sluggish Cognitive Tempo, S C T. Yeni adı iki bin yirmi ikide Z D S olarak yeniden adlandırıldı. Kanalımdaki Z D S hakkındaki diğer videolarıma bakın, çok daha fazla ayrıntı için. Ama her halükarda Z D S'de meydana gelen dikkat eksikliği çok farklıdır. Z D S'nin özellikleri. Birey zihinsel olaylarla aşırı meşguldür veya bağlantılıdır. Gün düşleme, zihnin gezinmesi, ruminasyon, fikir çiğneme. Bu aşırı içsel meşgul dikkat dönemleri sırasında bireyler genellikle bir miktar hipoaktiftir, az hareketli, yanıt vermekte ağırdırlar. Çevreyle meşgul olmadıkları için bilgiyi işlemede gerçekten daha fazla hata yapabilirler. Çevrelerinde olanlar hakkında sorular geldiğinde hatalar yapacaklar. Özet, Z D S daha çok içsel meşguldür, D E H B dışsal meşguldür.
Umarım bu size yardımcı olur. D E H B'nin anksiyete ile bağlantısı. D E H B'nin anksiyete ile bağlantısına baktığımızda, dediğim gibi zaman içinde D E H B'li insanların giderek anksiyete ve bozukluklarını geliştirme olasılığının arttığını görebiliriz. Özellikle sosyal fobiler ama diğer anksiyete sorunları da. D E H B ne kadar uzun süre tedavi edilmeden kalırsa, zaman içinde ve bu yetişkinleri de içerir, takipte bir anksiyete bozukluğuna sahip olma olasılıkları o kadar artar. Yani D E H B anksiyete riski için katkıda bulunuyor gibi görünüyor. Burada bir dereceye kadar nedensel bir ilişki var. Mükemmel değil çünkü D E H B olmadan anksiyete bozukluklarına sahip olabilirsiniz. Ancak D E H B mevcut olduğunda kesinlikle anksiyete semptomları geliştirme ve muhtemelen bir anksiyete bozukluğu, büyük olasılıkla sosyal fobi geliştirme olasılığınızı arttırır. D E H B, anksiyete ve Z D S ilişkisi. D E H B anksiyete ve semptomlarıyla bağlantı kurduğunda genellikle anksiyetenin en çok ilişkili olduğu bilişsel ayrılma semptomlarıdır. D E H B ile birlikte gerçekleşmediğinde bile Z D S anksiyete ile giden en olası dikkat bozukluğudur. Anksiyete ve D E H B bir araya geldiğinde günlük yaşam aktivitelerinde çok daha fazla bozulma görüyoruz. Ayrıca intihar için artan bir risk var. Bu genellikle anksiyetenin depresyonla gittiği için ve depresyon intihar düşüncesini artırır, D E H B'nin dürtüselliği intihar girişimi olasılığını artırır. Son araştırmalar gösteriyor ki D E H B ve anksiyetenin bir arada bulunduğu yerde o birey alt kümesinde şizofreni geliştirme riski küçük ama yüksektir. Neden D E H B zaman içinde anksiyete riskini arttırır? Az önce sorduğum soruya geri dönelim. D E H B neden zaman içinde anksiyete riskini arttırabilir? Bir sonraki slayda bakalım ve burada D E H B'nin duygu düzenleme sorunlarıyla ilişkili olduğunu göreceksiniz. Birinci, duygu düzenleme sorunları. Bu şu anlama gelir. Günlük yaşamda hepimizin karşılaştığı günlük stres faktörleri ve hatta tipik olarak anksiyete uyandıran olaylar bile D E H B'li insanlar için daha fazla soruna neden olacaktır. D E H B'li insanlar, stres ve anksiyete uyandıran olaylarla ilişkili olarak anksiyete yaşama olasılıkları daha yüksektir. Çünkü yürütücü işlev eksiklikleri var. Özellikle duygusal öz düzenleme olarak bildiğimiz yürütücü işlev alanı. Yani D E H B'nin bu yürütücü eksiklikler yoluyla hafif anksiyeteye bir bağlantısı var. Ve tabii ki hepimizin karşılaşma olasılığı olan bu anksiyete uyandıran durumlarla başa çıkma zorlukları. İkinci olarak D E H B'nin ayrıca zaman içinde yönetilmediğinde D E H B ile birlikte gelen yaşamdaki kümülatif başarısızlık deneyimi yoluyla anksiyeteye bir bağlantısı olduğunu görüyoruz. D E H B ne kadar çok yönetilmezse insanlar günlük yaşam aktivitelerinde o kadar fazla bozulma yaşayacaklar. Başarısızlık sonuçları da dahil olmak üzere birçok olumsuz sonuç yaşayacaklar ve tahmin edin bu ne yapar? Bu durumların etrafında beklentiye dayalı anksiyete üretir. İşle ilgili olsun, diğer insanlarla geçinmekle ilgili olsun, yakın partner ilişkileriyle ilgili olsun, hayatın tüm ana alanlarını düşünebilirsiniz. D E H B onlarda olumsuz sonuçları arttırıyorsa, insanların bir sonraki sefer bu durumlara girerken bir tür beklentiye dayalı korku geliştirmeleri uzun sürmez. Özet: A D H D zayıf duygusal öz düzenleme yoluyla bazı hafif anksiyete semptomlarına yol açıyor. D E H B'nin ürettiği başarısızlık deneyimleri ve diğer zorluklar bu başarısızlık durumları hakkında beklentiye dayalı anksiyete ve korkuyu arttırmak için geri besleme yapacak. Klasik anksiyete semptomları. Klasik anksiyete semptomlarının D E H B tarafından kışkırtılması olası değildir. Burada şunlardan bahsediyoruz. Birinci, aşırı endişe. Haksız yere fazla endişelenme, Fansay bahsettiğim başarısızlıktan gelen endişe gibi değil. Bu, günlük olaylarla, ah, everyday yazım hatasını fark ettim, özür dilerim, hiçbir gerekçesi olmayan aşırı endişe. iki. Panik ataklar. D E H B panik atakları uyandırmayacak. Hızlı başlangıçlı, bulantı, kusma, kalp çarpıntısı ve nefes alamama hissi gibi. Klasik panik atakları D E H B tarafından kışkırtılmış gibi görünmüyor. üç. Durumlar ve yerler korkusu. Açık alan korkusu gibi agorafobi. D E H B bununla o kadar ilişkili değil. Ancak dediğim gibi sosyal fobilerle ilişkilidir. Sosyal durumlardan aşırı korku. Özet. D E H B tek başına duygunun zayıf öz düzenleme nedeniyle hafif anksiyete yaratabilir. Kümülatif başarısızlık ve zorluk üzerinden beklentiye dayalı anksiyete de yaratabilir. Ancak klasik anksiyete semptomlarına yol açması olası değildir. Bu anksiyeteden gelecektir. Tedavi ve yönetim. Peki bunu nasıl yöneteceğiz? D E H B terapileriyle yardım edilen anksiyete, ilginç bir şekilde burada listelediğiniz geleneksel D E H B terapileri, yürütücü işlev eksikliklerini hedefleyen bilişsel davranış terapisi, D E H B ilaçları, D E H B koçluğu, hatta farkındalık temelli uygulamalar. Bunlar zayıf duygu düzenlemeye bağlı bu hafif anksiyete semptomlarına yardımcı olacaktır. Yani evet, bazı D E H B terapileri aslında bazı hafif anksiyete semptomlarını bastırmaya yardımcı olabilir. Yeter ki bunlar D E H B'ye ve onun yürütücü işlev eksikliklerine ikincil olsun. Ayrıca biliyoruz ki D E H B terapileri D E H B'ye sahip olmaktan kaynaklanan kümülatif başarısızlıktan gelen beklentiye dayalı anksiyete ile başa çıkmak için de yararlı olacak. Çünkü D E H B terapileri kişiyi daha yetkin, daha etkili, daha başarılı yapacak. D E H B semptomlarını düşürerek, yürütücü işlev semptomlarını ele almaya yardımcı olarak yaşamda giderek daha az olumsuz sonuç ve başarısızlık olacak ve daha fazla başarı olacak. Bu, D E H B ile bağlantılı o tür anksiyeteyi bastırmaya yardımcı olacak. Klasik anksiyete için gerekli tedaviler ancak D E H B terapilerinin klasik anksiyete semptomları için çok şey yaptığını görmeyeceğiz. Bu durumda klasik anksiyete odaklı terapiyle klasik anksiyete bozukluklarını hedeflememiz gerekecek. bir. Geleneksel bilişsel davranış terapisi.
Duygu uyandıran olayları belirlemeye daha fazla odaklanır. Özellikle anksiyete uyandıran olaylar ve bunları bilişteki değişiklikler yoluyla nasıl ele alacağımız, düşünme şeklimizi değiştirmek bu duyguyla ilgili sonuçların riskini değiştirir. iki. Anti-anksiyete ilaçları. D E H B için hiçbir şey yapmayacaklar. Ancak klasik anksiyete ile yardımcı olurlar. üç. Farkındalık meditasyonu. Sadece Lydia Zilowska ve John Mitchell'ın yetişkin D E H B'yi yönetmek için kitaplarında bahsettiği farkındalık temelli günlük uygulamalar değil. Burada anksiyete için de kullanılabilecek daha geleneksel farkındalık meditasyonundan bahsediyorum. dört. P T S D tedavisi. P T S D'nin anksiyete ile birlikte ortaya çıkabileceğini anlayalım. Kendi terapilerini de gerektirecek.